둘, 셋, 번! 안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. BTS'in açtığı online konserde tüm gözler V'nin üzerindeydi. Ama V'den başka sakatlanan bir üyemiz daha vardı, Jin. İlk konseri izlediğimde dikkatimi çeken bir şey vardı. Jin'in ayakkabılarının neden bu kadar büyük olması. Instagram'da yayılan bir videoda anladık ki Jin'in de ayağı sakatmış. Videoda sahnenin arkasında topallayarak yürüyor ve sahnenin önüne gelince, hiçbir şey olmamış gibi normal yürümeye devam ediyor. Sonra bir ARMY'nin açıklamasına göre Jin bir ay kadar önce hastaneye gelmiş ve ayağının çok kötü bir durumda olduğunu söyleyen bir tweet paylaştı. Ayrıca Jin'in ayakkabısının büyük olması, acaba ayağı ağrıdığı için mi ayakkabısını büyük tercih ediyor diye ARMY'leri düşündürdü. Acıyan bir ayak, büyük ayakkabılarla dans etmek ne kadar zordur düşünün artık. Üyelerimiz gerçekten çok çalışıyorlar. Şimdi de 4 gün ardarda sürecek konserde eminim çok yorulacaklardır. Bu arada yeni bir etiket başladı, We Love You Jin. We Love You Jin etiketi ile de desteklerinizi Twitter, Instagram ve diğer sosyal medya hesaplarından gösterebilirsiniz. Sizlerin de bu konu ile ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum, yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum.